Kıymetli dostlar, hepinize selam sevgiler. Aysu Perde olarak bugün de Tekirdağ'ın Kapaklı ilçesine bağlı Karaağaç Mahallesi'ndeyiz. Müşterimizin yatak odası perdelerini teslim ettik. Detaylı bir çekim yapacağım size. Görüyorsunuz, bu senenin en çok sattığımız fonlardan bir tanesi. Ve tül tabii ki keten tül, altına da store yaptık. Yatak odasında müşterimiz yeni almış. Çok şık ve güzel bir yatak odası bence. Fonu da böyle yakından çekiyorum. Sizlere fikir olması adına çekimlerim devam edecek kıymetli dostlar. Daha fazlası için lütfen beğeni ve takiplerinizi eksik etmeyin. Yatak odası gerçekten de çok şık. Bakın, belki sizlere de fikir olur. Evet sevgili dostlar, ilerleyen videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hepinize sevgiler.